Bağışlamak kine merhem derde devadır. Şefkat ve merhamette güneş gibi. Asabiyet ve hiddette ölü gibi. Tevazuda toprak, hoşgörüde deniz gibi. Bu Demir'in tuzağı. Tuzak kurdu benim oğluma. Ben senin evine de girerim, inine de girerim. Karşına da çıkarım. Sen böyle zalim bir kadın mıydın be? Sen çocuklar gibi sevdin. Böyle merhametsiz, adaletsiz, zalim birini sen nasıl sevdin? Tehdit küçük adamların işidir. Seni de Allah'a havale ediyorum.
Geçmiş olsun.
Merhaba arkadaşlar, umarım keyfiniz yerindedir. Uzak Şehir'in ikinci sezonunda neler olacak? Gelecek sezonda Sadakat'in aşık oluşuna tanık olacağız. Peki Sadakat kime aşık olacak? Gördüğümüz gibi Alya ve Cihan'ın durumu düzeliyor ve Mine büyük bir kaos yaratacak. Eğer siz de Mine'nin diziden en kısa sürede gitmesini istiyorsanız videoyu beğenin, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca diziler ve Türkiye'deki oyuncularla ilgili son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoya Mine ile başlıyoruz. Gelen haberlere göre Mine, ikinci sezonun ilk bölümlerinde yer alacak ama güzel haber şu ki çok yakında diziden ayrılacak. Muhtemelen Mine, Alya ve Cihan'ın aşkını görünce kötü hissedecek, hastaneye kaldırılacak ve bu senaryo ile diziden çıkacak. Öte yandan Sadakat gelecek sezonda aşık olacak. Ama bu hiç de basit bir aşk değil, sorunlarla dolu. Ben Sadakat'in karşısındaki rolü Kerem Alışık'ın oynayacağını tahmin ediyorum. Kerem Demir ve Nedim'in eski düşmanlarından biridir ve geçmişte Sadakat ile kısa bir ilişkisi olmuştur. Ama Sadakat bazı sebeplerden dolayı bu ilişkiyi bitirmiştir. Kerem'in Demir ile olan düşmanlığı, Sadakat ve Kerem'in yeniden yakınlaşmasına yol açacak ve işte tam bu noktada Cihan karşı çıkacaktır. Çünkü o annesi evlendikten sonra şehirdeki itibarının yok olacağını düşünüyor. Bu yüzden ilerleyen bölümlerde Cihan ile Sadakat arasında büyük bir kaos izleyeceğiz. Lütfen siz de bu senaryo hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.